Mehdi'nin gökyüzünde ve yeryüzünde gerçekleşecek parlak bazı alametleri vardır. Bak, gökyüzünde çıkışında Allah ben alametler oluşturacağım diyor. Ve yeryüzünde de alametler oluşturacağım. Ve bunlar parlak bazı alametler olacak diyor. İşte kuyruklu yıldızlar parlak. Bunların beş tanesi yere batma, ateş, silinme, sarsıntı, bir de depremdir. Ki Rabbin kitabında Mehdi'ye ihanet edilince Allah bazı Türk beldelerini depremle yıkar. Mehdi'ye ihanet edildiğinde bazı Türk beldelerini diyor, bak Türk diyor beldelerine Allah depremle yıkar. Ne zaman? İhanet edildiğinde Mehdi'ye. Yıkarım diyor. Kitabul Cifir İmam Ali sayfa üç yüz elli. Neredeki Türk beldesi? Nasıldır? Ne zamandır? Bu Allah katında tabii.